Evet arkadaşlar, tenceremde gördüğünüz kaburga ve birazcık kemikli et. Bunları normal şekilde kaburganın kemik hizasına göre doğruyoruz. Tencereye koyuyoruz. Üzerine su ilave ediyoruz. Bu kadar yeterli. Şimdi bunu kaynamaya bırakıyoruz. Yaklaşık 2 saat kadar kaynayacak. Daha sonraki işlemlerini anlatacağım size. Evet, gördüğünüz gibi haşlama kemikli etimiz pişmiştir. Şöyle alalım. Suyunu ziyan etmeyin. Soğuduktan sonra bir kaba koyup dondurucunuza koyup daha sonra çorbanızda kullanabilirsiniz. Şu şekilde buyurun. Afiyet olsun.